Şu Ayhan Yavşan'ı arasana.
Bu saatte.
Ara ara ara.
Ne oluyor oğlum bu saatte? Siz manyak mısınız ya?
Ben de dedim bu saatte dedim. Ara dedi. Aradım açmadın. Açmayınca açmıyor abi dedim. Üf sana bir sövdü. Ana avrat yani girdi oradan girdi buradan çıktı.
Parayı bulacağız. Bulmaya mecburuz.
Oh be. Padişahımız ferman buyurduğu an geleceğiz ha? Öyle mi? İstediği zaman geleceğiz. İstediği zaman kovacak gideceğiz. Ne güzel İstanbul lan bu. Ne iyi saltanat kurmuşsunuz amına koyayım. Bu ne ya? Ha? Bu ne? Benim canım burnumda ha. Harbiden burama geldi, iyi değil. Kardeşim çağırmışsın. Ben görmemişim. Telefonu attım çünkü. Bir şey mi oldu? Hayırdır bu saatte?
Ayhan. Şimdi şu Vamık amca tarzı boya işi. Bir arabada kaç para getirir bize?
Ne alakası var ya?
Cevap verecek misin?
Hani modifiye arabaları 15 bin dolara falan boyuyorlar sanayide. Bu da herhalde 25 bin dolar falan olur. Öyle çakılır yani yapmak isteyen. Ne bileyim.
Güzel, şimdi şeyde hastanede. Doktorun dediğini duydun değil mi? Hep beraber duyduk yani. Aynur'a para lazım. Hem de hemen. Bence bu işe girişelim.
Siktir git Yılmaz, Allah'ını seversen ya.
Gel buraya gel.
Ne gel buraya gel ya. Ne? Gel buraya geldim ne?
Neyi bırak lan? Neyi bırak? Aynur'u mu bırakalım? Ha? Aynur'u mu bırakalım? Oğlum ben tıynetimi bırakmaya karar vermişim. Aynur için. Yani mahallemizin kızı yani. Lan senin kardeşin lan.
Sen benim ne yaşadığımı biliyor musun lan? Sen benim ne yaşadığımı biliyor musun lan? Neyle hesaplaşıyorum farkında mısın sen? Kolay yoldan parayı indireceğim diye nelere soktum sizi farkında mısın? Pamuk amcayı da ben öldürdüm. Yalan mı? Neyle sınanıyorum şimdi? Kardeşimle, Aynur'la, mahallenizin kızıyla. Yalan mı lan? O yüzden bırak Yılmaz. Bak yemin ediyorum bir daha adım atmam bu dükkana.
Senin hayatını sikerim Ayhan. Anladın mı? Alınganlık yapma. Yapma. Hele bu konuda hiç yapma. Mevzu bahis konu. Aynur. Tamam mı? Bir umudumuz var. Bir umut. Umut lan. Yaparsak olur. Deneriz lan. Olursa olur, olmazsa olmaz işte. Anladın? Ha. Eğer arına gidiyorsa bak şöyle yaparız. İş bittikten sonra çalıştı çalışmadı. Hep beraber tövbe ederiz. Bundan sonraki ömrümüzü böyle hayır işlerine vakfederiz. Olur mu kardeşim? Olur mu lan?
Yapar mıyız lan harbiden? Olur mu?
Olur.
Kardeşim lan siz benim. <laughs> Tamam amına koyayım. Tamam. Gör bak şimdi neler yapıyorum. Adam yarın buraya kapının önüne kuyruk ederim müşteriyi. Ya ama numune lazım bir de bir araba boyamak lazım yani. Çıkıp sokağa göstermeye.
Bunun arabasını boyayalım. Bu gezmeyi de seviyor. Öyle gezer tozar. Reklam yapar ortalıkta.
Uyar abi. Mefta işini nasıl yapalım?
Çok da şey yapmayın. Sonuçta mahallenin insanı götürüp yerine koyacağız nasıl olsa.
Kapa Ayhan, kapa. Bağırma oğlum. Uyuyor adam. Koyacağım yumurtayı kafana şimdi ha.
Uyuyorsa uyuyor, kalksın lan. Öyle saçmalık mı olur? İş başladı. Yılmaz! Yılmaz! Ne var? Niye boş bakıyorsun?
Müjdat. Abi. Ayhan.
Ya Ayhan, Ayhan. Yılmaz, hadi abi. Hadi bak ben daha uyumadım, ben daha gözümü kırpmadım. Atladım gittim hemen caddeye. Arabayı gören üstüne atladı, millet delirdi. Fırladım çıktım büyük sanayiye, dedim ki tamirhanede 25 bin dolara boyuyorlar bu arabayı. Bak inanmayacaksın. Kendi arabamı 25 bin dolara çaktım bile. Öğleden sonra notere gidiyorum lan. Yemin ederim 3 tane sipariş aldım bile. Hadi kendine gel be abi.
Hastası oldular değil mi lan?
Tabii.
Ben biliyordum vallahi.
He amına koyayım, her boku siz biliyorsunuz değil mi? Hani bu semtin bir cahili benim. Rüya değilmiş ya.
Ya Yılmaz yapma abi ya. Ne yapıyorsak Aynur için işte biliyorsun. Kurban olayım yapma ya. Sipariş aldım diyorum. Adamlar gelecekler birazdan. İş başlayacak. Al. Al. Geldim abi.
Kabus.
Geldin. Hoş geldin sefalar. Gel baba geç şuraya yazanaya geçelim. Müjdat'ım çay varsa.
Uf.
Abi bu ne ya? Git, kaz, çıkar, getir, sok, boya, götür, tekrar göm. Sülalemiz sikildi yemin ederim ya.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Biz böyle bu işi halledemeyiz. Bize yardım lazım.
Nasıl yardım?
Yardım lazım.
Nasıl abi?
Ben düşündüm bir şeyler. Bakalım.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ve esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Allah belamızı verecek. Vallahi Allah belamızı verecek.
Abi mezarlıkta bela okuma Allah aşkına ya.
Okusan ne olur Ayhan ha? Yıkanmış, paklanmış, namazı kılınmış insanı çıkarmaktan korkmuyorsun da benim belam mı korkutuyor seni? Göt!
Ya bir susun. Ayhan sen de konuşma artık ya.
Tamam abi tamam.
Abi Zargana'yı göndereyim de arabayı yakına bir yere getirsin mi?
Göndereyim mi ya? Evlat mı yaptın bizi kendine ya? Git kendini al.
Şişt, ne diyorsun lan sen? Ayhan ben bunu döverim ha. Zaten leş gibi tiner kokuyorsun.
Kendisi gül bahçesi ya. Nedense bir tek sen alıyorsun o kokuyu müptezel.
Bana bak. Şimdi bir geleceğim ikinize birden kemiklerinizi kıracağım, adınızı bile unutacaksınız. Yılmaz, cesetle işiniz bitince ne yapıyorsunuz?
Getiriyoruz, geri gömüyoruz işte.
Getirip geri gömüyoruz. Olmaz, günah. Bu zargana İmam Hatip'ten atılma. Dükkanda bir yer ayarlayın. Yıkasın, paklasın, duasını versin. Ondan sonra getirin gömün. Günahtır, yazıktır. Allah'ım sen bizi affet.
Ne oldu lan?
Oğlum ne yapıyorsun?
Ayhan.
Oğlum niye durduk?
Abi buranın böreği çok güzel. Bir börek al.
Börek diyor ya.
Aa, poğaça da var. Ayhan'ım iki de peynirli poğaça kap.
Ya inanmıyorum arkadaş ya.
Börek çıktı mı usta?
Ne oldu, ne oldu?
Daha çıkmamış.
Olsun Ayhan, dert değil. Oturur sohbet ederiz, konuşuruz biraz. Ne olacak ki, ne olur ki yani? Gecenin bu saatinde 5 tane dallama. Arabanın bagajında bir tane ceset var. Ne olacak, ne olur, ne olabilir yani? Senin beynini sikeyim ben ya.